Herkese merhaba arkadaşlar. Ben MarsXD. Arkadaşlar bugün sizlere bazı bug'ları göstereceğim. Yanımda da kardeşim var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi birinci bug'ımıza geçiyoruz. Birinci bug'ımız şöyle bir kişiye basıp yani nasıl böyle yayın üstüne basacağız. 3, 2, 1.
Allah ben
Ben birazcık şanssız birisiyim.
Allah olmadı.
<laughs> Ben ne zaman bug denemeye çalışsam PKXD hep beni atıyor. <coughs> Ha yaptım.
Ha, ben de yaptım.
Şimdi ne yapacağım? Bu kameraya ne mi basacağım? Rapere ne yapacağım? Buraya basacağım. Sonra ne yapacağım? Tamam, sonra ne yapacağım? Buraya bastıktan sonra.
Buraya basacaksın. Sonra bu evi çıkartacaksın. Git böyle. Buraya basacaksın. Buraya basacaksın. Böyle. Çıktığında ah.
Evet böyle. Ama senin ismin bende kreatör gözükmüyor yani.
Senin de.
Evet, tek kendiniz için yapabilirsiniz bunu. Ama özellik falan hiçbir şey gelmiyor. Madem ikinci bug'ımıza geçelim.
Geçelim.
İkinci bug için üstüne binilen bir hayvanımız olması lazım.
Ama benim üstüne bilinen bir şeyim yok.
Var ya senin. Şöyle üstüne binip atlıyorum.
<laughs> Benim de keşke olsa. Ya bana ödünç veremez misin ya?
Var işte, sultan papağanı da olur. Herhangi bir hayvan olur üstüne binilen.
Tamam ben çıkardım.
Tamam olur. Aşağı in ama kendini atarak in. Bakın böyle yürüyoruz. Sonsuz bir şekilde yürüyoruz.
Reklam girdi.
Böyle.
Geleceğim, fotoğraf çekineceğiz, tamam mı?
Hayır. Ama böyle indiğimizde ise geri buraya ışınlanıyoruz. Ben şimdi üçüncü bug için eve gidiyoruz.
Aa bak.
Ve
Ayaz, sen bu peti aldın mı? Bilmiyorum.
Rabbeni seninki galiba olmayacak. Sen
Bilmiyorum.
o da bug yapmış bizim gibi. Böyle isminiz hala creator. Ama geçiyor, oyuna girip çıktıktan sonra gidiyor. Şimdi benim bu evim boş ki. Bu arada diğer videomda ben PKX'de hikaye, film gibi bir şey yapacağım. Yani bu videodan sonra gelecek. Ben bugün 3 bir dakika, bu benim. Tövbe tövbe, neyse. Geliyoruz buradan hamster'ın Hem üstüne binmek. Bir dakika. Şöyle şuraya gelsene.
Ya bana dur dur. Ben sana fulu oluyor mu?
Benim ev. Evet oluyor. Galiba üstüne binen bütün hayvanlar. Şimdi ikisine aynı anda basınca dışarı çıkıyor ve görünmez olduk. Ama insanlar sizi görebiliyor.
Ha bak.
Evet.
Buradayım.
<coughs> İnsanlar sizi görebiliyor.
Şimdi ne yapacağım?
Çekil. Bakın böyle de oluyor sonra. Böyle. Sonra buradan indikten sonra küçük oluyoruz.
Ne oluyor lan?
<laughs> Böyle.
Aya ben buradayım. Aya bana bak oldu.
İşte öyle oluyor. Bak bu. Şu an sen görünmezsin değil mi?
He.
İşte ama aslında görünmez değilsin. Ben şu an senin evinde uçuyorsun sen benim.
Kendimi çıkartacağım oradan.
Neyse.
Nasıl çıkartabilirim?
Hadi gel şimdi gidelim. Kaçıncı baktı?
Ama gelemiyorum.
2, şimdi 3.
Ya ama bakın oldu. Bak oldu. Bu ne? Girelim.
Şimdi ben böyle kaldım halde son düzeltebilirim kendimi.
Ben düzeltemiyorum.
Böyle gidelim. Üçüncü bug'ımıza.
Neredesin?
Üçüncü bug'ımızda bebek halimizi kaydetmemiz lazım. Tam ortada durursa.
Ayak kuşlara bak.
Tamam bağırsın. Evet hemen bebek oluyoruz tekrardan.
Neredesin?
Yerin altındayım.
Ya ben de
Tekrar yapacağım. Böyle kaldık, tamam, hareket etmiyorsak iyi. Tekrardan bebek olup. Evet yerin altındayım. Ben tekrar büyük olacağım. Böyle. Hoplarsanız tabii buraya geri gelirsiniz.
Ben de hemen olayım bebek.
Ben yerin altındayım şu an. Böyle. Ama buradan sonra düşebiliyorsunuz. Ondan dolayı ben çıkacağım.
Şimdi ne yapacağız? Geri mi büyük olacağız?
Videolarınızda kullanabilirsiniz.
Geri mi büyük olacağız?
<coughs> Evet. Bak hala bunun altındayım ben. Yani buradan çıktıktan sonra bak bitiyor.
Bana olmadı. Ya bana olmadı ya. Benim bug'ım bozuldu galiba.
Evet. Şimdi dördüncü bug'a doğru
Ay ya ne oluyor ya benim bug'larıma?
Dördüncü bug.
Aa, ben de yaptım. Niye böyle?
<coughs> Dördüncü bug'a doğru gidiyorum.
Ben de o bug'ı biliyorum.
Bunu ben birisinden gördüm. İnşallah doğrudur.
Kuşlarımızı galiba çıkartacağız.
İnşallah doğrudur ya. İnşallah doğrudur. Çok istiyorum çünkü.
Dur ben bir tane kuşumu çıkartayım.
Ben direkt uçacağım. Şöyle şuradan iniyordu. Bir dakika, bir dakika, tekrar yapacağım.
Oo, yaptım.
<clears throat> Oldu mu?
Evet.
Oha, bak işe yarıyor. Bir dakika, ben de yapacağım. Burada oyun oynamak istiyorum. Beni bekle ya. Bu da arkadaşımın hediyesi. Oyuna daha başlama, tamam mı?
Ya oyun başladı bile.
Tamam. Arkadaşlar buradan böyle çıkıyoruz.
Ama kimse yok mu benden başka?
Evet, zaten bu bir bug olduğu için senden başka kimse olamaz. Böyle girdik. Evet. Ne haber?
Ne haber?
Evet, bu oyunu şimdi oynayabilirsiniz. Tek ve arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Böyle bu da bir bug. Oyuna ama daha başlamadık. Gel ikimiz belki bunu tutarsak oyuna başlarız. Gel. Gel gel, ben kız olayım. Nasıl kız? Oyuna giremiyoruz.
Ya bir pet takası yapalım.
Hayır. <coughs> Neyse.
Arkadaşlar eğer abone gelirse ikimiz de gün boyu pet takası yapacağız.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ben uçuyorum.
Neyse böyle işte, bu da bir bug. Göstereyim. De biz burada takılı kaldık.
Ya ben birinin dünyasına gireceğim bir arkadaşım.
Ben de gireceğim.
Bu arada
Ay teyze, keşke beni takas etseydin. Kendine gitse beni götürürdü. <coughs> Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bug'ları beğendiyseniz görüşürüz. Şimdi kod da geliyor yukarıdan.